Herkese merhaba, Seyret Bakalım izleyenleri. Bugün PlayerUnknown's Battlegrounds'un 3. Ay güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi her hafta ve her ay oyuna güncelleme geliyor. Bu haftaki güncelleme notlarını da güncelleme gelmeden önce paylaştılar. Güncelleme Perşembe günü, yani yarın aktif hale gelecek. Güncellemede ne geldi dersek, sunucu performansı, yani sunucunun istemciye gönderilen veri miktarı azaltılarak ağ performansı geliştirildi. Sunucunun istemciye aynı oranda miktarda veri göndermesi engellenerek ağ gecikmesi düşürüldü. İstemci performansı bakımından diğer karakterlerin yanındayken FPS düşmesi sorunu çözülmüş. Araç yanındayken FPS düşmesi sorunu çözülmüş. Başlangıçtaki uçak ve yardım paketi atan uçak düzeltilmiş. Uzak mesafeden silahların işlenme performansı geliştirilmiş. Silah animasyonlarında geliştirmeler yapılmış. Kırmızı bombalama efekti dahil olmak üzere işte oyun içindeki birçok efekt optimize edilmiş. Birçok arayüz özelliği geliştirilmiş. Yağmurlu hava ile alakalı özellikler geliştirilmiş. Yeni eşya olarak Groza eklenmiş. 7.62 mermi kullanıyor. Keleşin kullandığı mermiden kullanıyor ve sadece droplardan, airdroplardan çıkacakmış. Glock eklenmiş. Glock tam otomatik modda kullanılabiliyormuş. Bu çok güzel bence. Oynanışta Vektör ve UMP üçlü atış modunu destekliyormuş. Yani üçlü atış edebileceğiz artık Vektörle UMP ile. Hareket ederken yerdeki eşyaları alabiliyoruz. Animasyon yavaşlıyormuş. Ama alabiliyoruz yerdekileri. Silahımızı doldururken kapıları açamıyorduk önceden. Şimdi açabileceğiz ama silahımızı doldurma iptal olacak. Yere yıkıldığımızda, düştüğümüzde yani artık ekran yavaş yavaş böyle kararacakmış. DayZ'de de oluyordu. Kan efektleri yere yıkılma durumundayken artık ortaya çıkmayacak. Bu ne oluyor bilmiyorum. Duo Squad modlarında artık kill çalma diye bir durum yok. Mesela aynı takımdan bir arkadaşınız birisini düşürdü. Yerdeyken başkası vurdu. Düşürene gidecek kill. Diğerine asist gidecek. Belli durumlarda etkileşim tuşunun mesela arkadaşınız kaldırıyorsunuz. Arkada kapı var. Kapıya öncelik veriyordu bundan önce oyun. Artık kapıya değil, önce arkadaşınıza öncelik verecek. Tabancaları daha hızlı çekebileceğiz. Atış modu otomatik silah yeniden doldurulurken değiştirilmeyecek. Yani yeniden şarjör doldururken atış modu değiştirilemiyor. Oyun alanının bir çember içinde daha eşit oluşması ayarlandı. Böylece oyun alanı bu kadar sık sık ortada olmayacak. Çoğunlukla ortaya yoğunluklu olarak oyunu bitiriyordu. Artık öyle olmayacakmış. Eşyaları parça halinde etmek veya CTRL'ye bastığımızda işte direkt bir olarak ayarlanacakmış. Motosiklet biraz geliştirilmiş. Zaten çok kötü gidiyordu. Eşya alırken yere yatamaz. Yerden eşyayı alırken yere yatamıyoruz. Kırmızı lazer görüşü artık altı patlar dışındaki tabancalara lazer takıyor. Güzel, güzel. UMP'nin tepmesi artırılmış. O da iyi oldu.
İki tane hava durumu eklenmiş. Gün batımı ve açık hava, bu güzel olmuş. Yok edilebilir kabin ne eklendi bilmiyorum. Onu artık göreceğiz. Karakterin yeni animasyon eklenmiş. Karakter mesela yüksekten düştüğünde eğer canınız gidecekse başka bir animasyon gösterecek. Araçlar yaratılırken önceden hep iste doğru dönük oluyordu araçlar. Şimdi artık iste doğru dönük olmayacak. Belli eşyalar için eşyaların dengelemesini ayarlamışlar. VSS artık droplardan çıkmayacak. Haritalarda bazı yerlerde çıkacak. Yardım paketlerinde artık düşük bir ihtimalle taarruz tüfeği ve keskin nişancı tüfeği susturucuları ve 4x dürbünler bulunabilecek. 4x dürbünle susturucu çıkacakmış artık airdroplardan. UMP biraz daha az çıkacak. Uzi birazcık daha çok çıkacak. Seviye 1 kaskın yaratılma oranı seviye 1 kask zırha göre daha çok çıkıyormuş. Onu dengelemişler. Zırhla artık kask aynı oranda çıkacakmış. Düşük yaratılma oranına sahip bölgeler ve binaların yaratılma oranları arttırıldı. Bazı yerlerde hani düşük loot çıkıyordu ya, onları düzenlemişler, artırmışlar. Belirli silah eklentilerin isimleri değişmiş. Araçların ve teknelerin daha uzaktan görünebilmeleri sağlandı. Uçaktan atladığımızda direkt göremiyorduk aracı. Yere çok yaklaştığımızda görebiliyorduk. Onu düzeltmişler. Başlangıç uçakları geliştirildi derken anlamadım. Uçak herhalde biraz daha geliştirilmiştir. Artık o uçağın o kargo kapağı açılacakmış arka taraftaki atlarken. Uçağın içindeki ve dışındaki ışıklar optimize edilmiş. Arayüz değiştirildi. O arayüzün fotoğrafını bulursam ekleyeceğim zaten bu kısma. Takım arkadaşı ikonlarının yönleri takım arkadaşının baktığı yön olarak ayarlandı. Dünya haritasına takım arkadaşı listesi eklendi. Karakterin geri tepme animasyonu geliştirildi. Belli bir zaman sonra veya ölüm noktasında belli bir mesafe uzaklıkta takım arkadaşlarının ölüm işaretleri kalkacak. 3 yeni dil eklenmiş. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Hata düzeltmeleri uçaktan çıktıktan hemen sonra kısa bir süre için sesli konuşma şiddetinin bir anda, bu çok sıkıntıydı ya. Uçağa tam böyle binerken birisi müzik falan açmışsa konuşarak çok büyük bir ses geliyordu. Çok kötü oluyordu. Paraşütteyken karakterin ekranın ortasında olmamasına yol açan bir hata düzeltildi. Bu bende çıkmıyordu ama iyi olmuş. Paraşütteyken oyuna tekrar bağlanırsanız hala paraşütte olacaksınız. Kullanıcıların bazı dosyaları silerek binaların dış duvarlarını kaldırmaları engellendi. Karakterlerin arazide sıkışmasına yol açan hata kısmen düzeltildi. Bir araca binildiğinde karakterin kaybolmasına yol açan bir hata düzeltilmiş. Efektlerin su içinde ve dışında daha farklı görünmesine yol açan hata düzeltilmiş. Envanterde yer yokken karakterin eşyayı alma etkileşimi hareketini yapmasına yol açan bir hata düzeltilmiş. Çitler yok edildiğinde istemcinin çökmesine yol açan bir hata düzeltilmiş. Yok edildikten sonra bile görünmez çitlerin oluşmasına yol açan bir hata da düzeltilmiş.
Evet arkadaşlar, bu haftaki güncelleme notları bu kadar. Bu sanatsal bir fotoğraf. Sanatsal dediğim yani elle yapılmış, oyunun güncellemede gelmeyecek bir şey. Güncelleme notlarından kısaca bir bahsetmek istiyorum genel olarak. Groza eklenmiş. Groza bence çok güzel oldu. Her ay getiriyorlar böyle zaten silahlar. Glock eklendi. Glock da güzel oldu. Böyle güzel geldi yine güncelleme. Bu ay sürekli sunucular üzerinde çalıştıklarını söylediler. Bakalım sunucuları ne kadar geliştirebildiler. En azından bir H1Z1 seviyesine getirebildiler. İnşallah getirmişlerdir. Yarını bekleyip göreceğiz artık. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.